Gençlerin iş potansiyeli çok zayıf. E, mekan sahibiyim, gördüğünüz gibi müşteri kapasitesi çok az. Tabii bunu sağlayanlar da sağlık çalışanları. Bunun yanında yeni açan hastane bunu sağladı. E, yeni gelen kurumlar, bir emniyetimiz yok mesela. E, tabii gençlerin iş arama e, niyetiyle şehir dışına, şahit olduğum kadarıyla çoğu yurt dışına gitti. E, burada hani o medeti ummadıkları için istediğimiz şey sınır kapısının açılması tabii. E, bu kadar sınıra yakın bir e, yerleşim yerinin ticaretinin olmaması kötü bir şey. Tabii yetkililerden istediğimiz şey bu gençlerin de halkın da büyük talebi, esnafın da büyük talebi bu sınır kapısının açılması. Bir de kazanç sağlayacaktır, halka da kazanç sağlayacaktır. Eminim devletin bütçesine de kazanç sağlayacaktır. Ee, günümüz fiyatları ortada. İnsanlar ister istemez yurt dışından e, alışverişi. En basit örneği bugün Bulgarlar İstanbul üzerinden alışveriş yapıyorlar. Çünkü ülkemizde bu ucuz ama bize pahalı çünkü enflasyonun sağladığı rakamlar ortada. E, dolar insanları yordu. E, biz para değerimizi kaybettik. Bu yurt dışında alışveriş yapmamızı sağlıyor. Tabii sınır kapısının açılması güzel. Bugün Esendere o şeyi sağlıyor, Çukurca o şeyi sağlıyor. Derecik'te neden yok sorusu akıllara geliyor. Bizim istediğimiz şey de Umurlu sınır kapısının açılması. Eminim bize kazanç sağlayacaktır elbette.
Şimdi e, maalesef öyle. Fakat bizim yaptığımız girişimlerde e, anlaşıldığı kadarıyla açılmamasının sebebi e, karşı taraf. Fakat e, sebep ne olursa olsun bu kapının bir an evvel açılması lazım. E, ilçemiz için, Derecik için ve Hakkari'nin geneli için çok önemli bir e, kapı olacak. E, hem ticari anlamda getirisi olacak hem de en basitinden karşıda bir tane cenaze olduğu zaman burada yüzlerce insan e, Cizre ve de Şırnak üzerinden e, karşı tarafa geçmek istiyor. Ve de burada öyle bir olay olduğu zaman bu sefer oradaki insan buraya baş, baş sağlığına ve de taziye gelince yine binlerce kilometre yol yürür, on on beş saat yol yürür buraya gelinceye kadar. Fakat Derecik'te böyle bir imkan açılması sonucunda insanlar en basitinde iki saatle buraya gelir. Bu konuda özellikle hükümetimizden ciddi anlamda destek istiyoruz ve hükümetimizin karşı tarafı da ikna etmesini talep ediyoruz. Yani kapının bir an evvel açılması hem ülke olarak hem de bölge insanları olarak herkesin yararına olacak diye düşünüyorum.
Sıkıntıya abi em hesken kabul derece ve biter çünkü milleti me zor sıkıntı da em lira nöj aspe tesniye em çin çine lira çin çine evet çine kapıya Şırnak çine kiri bist و چهار saat em briki ve dün lira kapıya bitiyor دو saat em çine Iraqi milleti me zor sıkıntıya da bu kapıya ha kapıya bitiyor habaz da milleti me ende eziyeti nebinitin mesela lira biçitin bist و چهار saat briki bitin Müşkili kapıya bitin. Milletime zor mağduriyeti müşkileydi. Deçi mesela milyar ki parayı dedin hatta çi tu tete ve tele ra biçi di saate ki çitin dizi dizi dedin saat du saat milyon para sıkıntıyı nakêşîtin. Milletime bu hemû tiştekî lêre sıkıntıyı da zaten akrabayet me zor hene Iraqê zor zor milletime mesela mağduriyeti bir taziyet me hene akrabayet me hene em mesela neşên biçin bu me sıkıntı çêt bitin bu hemû tiştekî. Bu hemû müşkilekî aile me milletê me dê taziyet me çê em neşên biçin. Mesela çin rexê Şirnaxê ra Sûrîn rexê qapiya Geverê ra Sûrîn mesela çîne İranê tam sıkıntı bu me çêt bitin çend tazî me çend tiştê me çend müşkilê me tey em neşên bikin sera bê qapiyatiyê qapî niye. Qapıya bite ve sat sıkıntı etme mesela millet şol ketin kapıya ra bixo tiştekî kêvni kilo eka çay kilo eka birinci sıkıntı et millet jê çêbin. Mesela şola millet zor de gidermiş bitin. Lêre millet zor sıkıntıya perişan şol niye. Millet hemî bê şol li منطقه mesela nav gerdiya.
Xudê çi pirsgirêk nemane, me hez ken qapiya Umurlu vebîtin ya Umurlu girane, qapiya zêtê hemû tiştî xelas bû rexê dewleta Tirka ve. Me hîviya ji Serokî Recep Tayyip Erdoğan, Serok Barzanî ku bo me vê qapiyê bête kirine ve ew qapiya çê bibîtin. Me hemiya milletê bû pêxweş e bo Umurlu sınır kapusiyê.
Miyanê te yê Kurdistana Iraqê tên, çan tên, deştanê tên.
Mêvan mêvanên me Kurdistana Iraqê têne Çukurca deştanê rojek heta hê wernagenenî me. Yani milletê me zorî perîşan e pê halay. Yani em zor perîşanîn, ev qapiya me bîto em zor pê xoşhalîn. Berê ola de çêtir bîtin, çawa çê nabîtin. Gencê me hem bê şolin, gence hem ya çawê şolê, ev qapiya bîte bû me lêre rûbarokî zor de pêş kevî rûbarokî. Hem bo alî dî mirovê me hene, akrabayê me hene Iraqê. Me zor pê xoş ev qapiya zûyî bîte, wextekî zûyî. Ev qapiya ji rexê hikûmeta me de dewleta Tirka da çi sıkıntı nîne. Rexê me da rexê aliyê rexê dî da wêrê ev nahêne ciyekî bêne pêş ku qapı ve bîto. Lazım e bêne pêş, bêne umur rû. Bêne zêtê da em vê qapiyê vekenge ve inşallah dê bîto biyaxin de. Em hiyas genç Barzanî, Serok Tayyip Erdoğan, Serok Mesud Barzanî ku bin vê qapiyê bo me bikin û bo milletê me zor perîşan e.
Yani iki bin on bir iki bin on ikiden beridir bu sınır kapısının açılmasını bekliyoruz. Yani gençler e, tabii bu sınır kapısı açılırsa istihdam olacak. E, millet boşta durmayacak. Esnaf çalışır. Yani memlekete çok iyi bir gelişim olur. Bekliyoruz ama e, herhangi bir gelişme yok. Türkiye tarafında bir sıkıntı yok. Bekliyoruz.
Açılırsa Derecik canlanır mı?
Tabii ki yüzde yüz. Çünkü şu an Derecik sınırları e, tamamen Irak'a bağlı. Hepsi de kapalı. Gençlerimiz hepsi boşta. Yapacak bir iş yok. Tarım biraz eskisi gibi değil. Hayvancılık eskisi gibi değil. O yüzden gençler böyle bekliyor. Yani ticaret sınır kapısı açılırsa ticaret yaparlar yani. Tabii ki çok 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 daha rahat veririm. Oradaki insanlar buraya gelecek. Yani Alışveriş yapacaklar. Yani çok çok daha rahat ödeyebiliriz kiralarımızı. Çok çok daha iş yapabiliriz.
Ben bir esnaf olarak, şahsen bir esnaf olarak çok genç var bizim burada. Yani çalışabilecek çok genç var ama hiç kimse çalışamıyor. Hiç kimse yani şey geliri yok, hiçbir şey yok. Bu kapı açısından yani bizim açısından, herkesin açısından hatta çok iyi olur ama ne yazık ki kaç senedir her zaman açılacak açılacak diyen bir kapı hiçbir zaman açılmıyor. Geçen mesela benim arkadaşlarım vardı. Herkes burada kaç kişi vardı? yüz yirmi yüz yirmiye kadar kişi vardı. Hepsi İstanbul'a çalışmaya gitti. Kimsenin şeyi yok. Bir faaliyet yok burada. Hani hayat durma noktasına geldi şu an. Şu an biz vatandaş olarak ne yapacağımızı bilmiyoruz. Satış yok, bir şey yok. Tabii tabii ki de gelişir de. Yani sınır kapısı bir Yeşilova açılacak diyorlar. Bir Umurlu'da açılacak diyorlar. Bu dedikodu gelip gidiyor ama kimse de bir net bir şey diyeyim, diyemiyor yani. Yollar yapacak diyorlar. Yollar da bitti zaten. Yani şu an bir bahane kalmadı bence yani. Ama bilmiyorum, kimse konuşmuyor. Kimse bir şeyler demiyor. Biz de böyle durmak zorunda kaldık.
Xwedê qapiya umur legem wêrê da bên yani zêde zêde saatek dikişît. Yani lêre bo soran saateke. Bez belê mixabin ew rêya dûr da çelê da em tên. Duwazdeh saat, deh saat niye wala duwazdeh saat te dê rê da bên. Yani piştengî taze zistana duwazdeh saat aşnay. Pazdeh de kêşî. Zor rêt nexweşin. Me zûtirîn kat me hêvîdarîn. Cenabê Serok Birêz Mesûd Barzanî bo me zûtirîn kat derga me vekenû. Emiş zûtirîn yani zûtir bêne serdana ailê xwe. Mesela eger em pazdeh saata bên em salê carekê dên. Bez eger em têre rabên heçine bi mangê carekê. Hesket rojê de her reve zivirê. Yê derga mirli bo me vebî tu bo heme xelkî baş e. Bo gerdîş ma heme xir xizmetwanin berê dî. Xwedem zêde zêde saatek em dibên. Ha zêde zêde yani ez vê qis yani zêdeyî dibêm. Ev mentiqa naberûj e. Mentiqa qapêş kevîte milê rizê û giran e و در دوره قاپی آمد کویته با ما ورش هشتا ورش باش داره ایرجی باشه ورشی یعنی مهمه با ما در یک بکویته و ملی یعنی همه تویتن در یک ما یا نزدیک و بیتو یعنی با گورش وره با من نزدیک داره همه زور پخوش یعنی بانیا نرگزش با ما چه فرق نه اما ترکیه که گفته قاپیک با ما و بیتن. سپاس.